Merhaba herkese, iyi akşamlar. Şimdi size bir soruyla <laughs> geldim yine. Bilinçli seçim yapmak sizce ne demek? Ve peki size şöyle bir şey daha söylesem. Çocukluğumuzdan bu yana düşüncelerle inanıp o düşüncelerdeki hikayelere inanarak büyüdüğümüz için anda kaldığımızda ve bunu, bu farkındalığa, farkındalıkları yaşadığımızda daha önce yaptığımız seçimleri bilinçli olarak değiştirebildiğimizi söylesem. Ya bundan bahsediyorum, dün de bahsettim. Çünkü gerçekten kendimizle ilişkimiz iyileştiğinde ve gerçekten bilinçlice seçimler yaptığımızda hayatımızda neler değiştiğini ve nelerin dönüştüğünü bilmek ister misiniz? Bu anlattığım, paylaştığım bütün videolarda bunların hepsi benim deneyimim ve çalıştığım insanlarla olan deneyimlerimiz. O yüzden size bahsediyorum. Ve lütfen bana inanmayın. Kendiniz test edin. Çünkü biz kendimiz test etmeden çoğu şeye inanmıyoruz. O yüzden lütfen gerçekten geçmişteki sürekli, sürekliliği olan döngülerinizi yeni deneyimler ve yeni seçimlerle ilerlemek ister miydiniz? Bunu size soruyorum. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.